Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Devam ediyoruz. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهِ. Yani Allah'tan başka kim günahları mağfiret eder, bağışlar? Bu istifhamın bir manın nefi, yani istifham-ı inkariye derler. Nefi manasında yani yoktur yani. Allah'tan başka efendim, günahları affeden yok demektir. Mu'teridun girmiştir beynel ma'tufeyn, iki ma'tufun arasında. Yani iki matuf yani efendim, yani vellezine izâ fa'alu fâhişeten ev zalemû enfusehum zekerullâhe festagferu lizunubihim ve men yagfiru zunube illallah festagferu lizunubihim, ondan sonra ve lem yusirru, işte onun üzerine matuftur yani. Festagferu lizunubihim ve lem yusirru, ve ısrar etmezler işte arasına ve men yagfiru zunube illallah, yani ma ahadun yagfiru zunube gayrullah, yani Allah'tan başka. Yani günahları bağışlayan yok. Vel muradu bihi efendim, gaye nedir? Vasfu Teala bi sa'atir rahmeti. Rahmetin genişliğiyle yani Allah Celle Celaluhu'nun vasfıdır yani. Yani demek zaten o efendim günahları Allah'tan başka kim bağışlar? Kimse yok. Bu da tabi olumsuz manada bir istifhamdır demek. Yani istifham-ı inkaridir. İki matufun arasına efendim girmiştir. Bundan maksat nedir? Allah Teala'yı rahmetinin genişliği, bağışının bolluğu ile efendim nitelemektir. Vasfuhu Teala yani. Efendim, bisaatir rahmeti ve umumil mağfireti. Ve mağfiretin umumuyla efendim, nitelemek yani, vasıflandırmak yani. Efendim, yani demek ki bu da efendim bundan maksat nedir? Allah Teala'yı rahmetinin genişliği, bağışının efendim genelliği yani bolluğu ile nitelemektir yani.
Umum yani umum, o da yani umumdur demek ki, geneldir ve efendim, boldur yani. Herkesi kapsıyor yani. Tabi kafir olanlar hariç. İmana geldikten sonra herkes efendim o affeder yani. Tabi Allah'ı inkar edenler efendim, onlar için dünyada Rahman sıfatının gereği olarak rahmet eder ama ahirette onların bir hakkı yoktur. O günah affedilmez. Vel muradu vasfuhu teala bi saati rahmeti ve umumil mağfireti vel hassu alel istiğfari vel vaadu bi kabulü tevbeti. Bir de istiğfara teşvik vardır burada. Bir de vel vaadu bi kabulü tevbeti, yani tevbetinin kabulü ile de efendim vaad vardır, söz vardır yani. Allah Celle Celaluhu demek ki söz veriyor. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهُ. Allah'tan başka efendim günahları affeden kim var? Yoktur. وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا. Efendim, ve yaptıklarına efendim yani وَلَمْ يُقِيمُوا عَلَى ذُنُوبِهِمْ, günahlarının üzerinde durmazlar. Gayre müstağfirin yani. İstiğfar etmeden yani. Efendim, yani وَلَمْ يُصِرُّوا وَلَمْ يُقِيمُوا عَلَى ذُنُوبِهِمْ, zunuplarına devam etmezler gayre müstağfirin. Gayre müstağfirin yani efendim günahlarının üzerinde durmazlar, yani sebat etmezler. Efendim o günahlara ısrar etmezler. Efendim müstağfirin olmadan. Demek ki efendim hemen istiğfar ederler yani. Efendim, ısrarda bulunmazlar yani. O yaptıkları mesela şeyin üzerinde ısrar etmezler. Yani istiğfar etmeden günahlarının üzerinde durmazlar demektir. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuş? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam efendim لِقَوْلِ Aleyhisselatü Vesselam مَا أَسَرَّ مَنْ اسْتَغْفَرَ. İstiğfar eden kimse demek ki ısrar etmez.
Demek yani ve in âde fil yevmi seb'ine marratan. Her ne kadar yani 70 defa da efendim o günahı işlerse demek ki efendim istiğfar ettikten sonra ısrar etmemiş olur demektir. Peygamber Aleyhisselam efendim öyle buyurmuştur Allah'ın rahmeti. Efendim istiğfar eden ısrar etmemiştir demektir yani. Çünkü Peygamber Aleyhisselam ne diyor? Ne buyuruyor? İstiğfar eden ısrar etmemiştir. İster ki günde 70 defa tekrar günah işlesin demiştir Peygamber Aleyhisselam. Buyurmuştur. Evet, ma sarra ısrar etmemiştir. Men istağfara, istiğfar eden kimse ve in âde fil yevmi seb'ine marraten, her ne kadar 70 defa o günahı işlemiş olsun. Ve hum ya'lemûne yani halun min yusirru yani o zamirden ve lem yusirru yani o zamirden efendim haldir. Ne halde? Ve lem yusirru ala ma faalu yani halun min yusirru ey lem yusirru yani min damir yusirru ey lem yusirru ısrar etmezler ala kabihi fiilihim o fiillerinin çirkinliğini alimine bihi onun efendim çirkinliğini efendim bilerek yani. Demek ki bilmeyerek biz cahil, cahil mesela bilmiyorsa efendim bilmeyerek bir şeye girerse demek ki efendim onun için belki şey olabilir yani efendim bir mesela efendim mazeret olabilir yani. Efendim o yani efendim ve hum ya'lemune yani bilerek yani bu da efendim o zamirden hal oluyor. Yusirru ve lem yusirru'daki zamirden haldir. Yani bildikleri halde çirkin mesela fiilleri üzerinde ısrar etmezler demektir. Yani onun çirkinliğini bildiği halde yani. Ama bilmiyorsa demek ki bir mazeret olabilir onun için yani.
Ulaike cezâhu mağfiretun min rabbihim ve cennatun tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha. Onlar için efendim onların mükafatı mağfirettir Rablerinden, efendim bağışlama ve cennettir. O cennet ki altlarından ırmaklar akar. Halidine fiha ve ebediyen onda mesela kalıcılardır. Haberun lillezine. Evet. Lillezine'nin haberidir. Evet.